Oh my god! Abi gelenleri görüyor musun? Abi gelenleri görüyor musun?
<laughs> Tamam dur lan dur.
Abi gelenleri görüyor musun?
Çaktırma. Dur dur.
Abi gelenleri görüyor musun abi?
Çaktırma. Bir dur dur.
Abi gelenleri gördün mü?
Bir dur dur.
Ee, merhaba hanımefendi, sesim geliyor mu?
Sakin.
Alo.
Kanka dört numarayı takip ediyorum. dört numarayı takip etsen de beraber oynayalım. Bizi indirir.
Evet. Dinliyorum.
Hanımefendiler nasılsınız?
İyiyiz. Sen nasılsın?
İyiyiz biz de.
Ben de sizi gördüm daha iyi oldum. Özellikle o tatlı sesinizi duyup daha iyi oldum yani. Kulaklarımın pası silindi adeta.
I need a weapon.
Oha. Bir şey diyeyim, kıyafetleri bana atar mısın?
Hmm,
Şşt.
Bunlar bizimle konuşmaya mı çalışıyor ya?
Neyimiz neyimiz ne? Ne ne ne? Abi abi bir şey dedi o.
olabilir. Şu üstünüzün başınızın hali ne ya? Bir bak ya Allah'ım ya.
Aynen öyle yani siz.
Bu nasıl bir giyinme tarzıdır?
Hanımefendi ama
Bir de gelip
Giyinmemizde ne var ya?
saygısızlık oluyorsunuz.
bizimle konuşmaya falan çalışıyorlar.
Çok kırıcı oluyor.
Oyunu yeni indirdik.
Aynı bot gibi giyinmişsiniz ya.
Hanımefendi bakın çok kırıcı oluyorsunuz. Atlasana abla. Atlasana artık. Hanımefendi.
Aa, niye, niye atlamadınız?
Niye bendeymiş ki anlamadım.
Evet oyun hani sizde ya, oyunu da çok iyi biliyorsunuz ya, ondan dolayı.
Pardon, unutmuşum, olabilir böyle şeyler normal.
Ya tabii ki de.
Hey Simurg, sen yengenle ne biçim konuşuyorsun?
Yengenle mi ya sen bu halinle niye yengesinden bahsediyorsun?
Ne, ne yengesi? Vallahi billahi.
Bunlar bence şaka falan yapıyor bize.
Ee, pardon özür dilerim. Pardon özür dilerim şaka. Bir daha olmaz.
Abi, lütfen, abi lütfen bir daha olmasın. Senden rica ediyorum.
Bizi burada yerler. Bak bizi burada ekmek arası yaparlar.
Abi.
Bak ekmek arası yapmazlar. Bizi dolapta bile bekletirler yemin ediyorum.
O zaman biz de buraya gideriz.
Silah silah silah.
Yani bot olduğunu ne kadar çabuk kabul ettin.
Abi silahım yok. Abi silahım yok.
Var mı orada?
Abi silahım yok.
Çok iyisin.
Abi silahım yok abi. Abi silahım yok abi.
Benim de yok. Dur ben de şuradan bulacağım.
Hı, botlara bak botlara.
Aynen öyle ya. Var ya utandım şu an.
Bot mu? Hala bot.
Oynamayı da bilmiyorlardır kesin bunlar şimdi.
Oynamayı bilmiyorum mu?
Evet.
Öldürürseniz kaldırmam bu arada sizi. Hamile değilim yani.
Kral ben T D M muhabirim ama haberin olsun.
Lan sağda sağda şapka sağda. Aa abi adam vurmadan öldüm ya.
Aha bot.
Aa sen de git.
Abi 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 intikamını alacağım abi bir dakika.
Aha aha öldüler.
Abi saçmalık ya. Çok saçma.
Onlara laf edeyim derken öldüm ya.
Ne, ne oldu ki? Bizi çağırırsınız ha. Gel gel benimle oyna. Bir numara.
Tamam abi ben seni çağırırım abi.
Bir numara gel benimle oyna.
Hanımefendi lütfen bana yakın oynayın da ölmeyin hanımefendi.
Seninle oynamıyorum.
Sizi koruyabilirim.
Daha neyse.
Hanımefendi.
Gel gel.
Hanımefendi bana yakın oynayın, sizi koruyayım.
Şatkan sen dört numarayı koru. Bir numarayı ben koruyorum.
Hanımefendi.
Evet.
Abi ben ikisini de koruyabilirim istiyorsan.
Şatkan.
Ne abi?
Hanımefendi nasıl A V M attığını gördünüz mü?
İsminiz neydi bir numara?
Hanımefendi nasıl A V M attığını gördünüz mü?
Değişik bir isminiz var.
Gördüm.
Yani sen benim ismimi niye merak ediyorsun ki? Ya ben senin gibi birine niye ismimi söyleyeyim?
Ne?
Niye? Ne varmış ki bende?
Yani ben o kılığa, kıyafete sence ismimi söyleyecek bir miyim ya?
Hayır şimdi onunla bunun ne alakası var? Bak seni vuruyorlardı. Bak bak bak.
Ben yok yani.
Bak nasıl kurtarıyorum seni, izle işte izle.
Tamam da belli yani böyle kıyafetler giydiğinizde ne olduğunuz. Ben böyle bir insana niye ismimi söyleyeyim ya da niye konuşayım ya da niye birlikte oynayayım?
Böyle kıyafetler giyince ne oluyormuş merak ettim.
Ya belli işte fakirsin.
Burada adam görmüştüm.
Canım yanlış mıyım ya?
Help!
Aa!
Aha. Ya sen öldün ya.
Komik.
Ya bak işte yani bot anlatabiliyor muyum?
Tamam sık sık sık.
Bak aha iki numara da biliyor.
Dostum komik.
Niye yanıma gelmiyorsun? Aa!
Don't give up.
Orada loot yapıyorsun,
Your
Bekle
Diyorum
gelsene
abi,
ki
teammates can still
bana
seninle
ben seni
doğru.
oynamak
recall you.
kaldıracağım.
istemiyorum.
Adam orada bak yerde yatıyor. Ha?
Bekle abi.
Çek onu. Önünde yatıyor ya loot'un orada. Kız çeksene. Şaka. Acil aracı bin beni kaldır.
Tam aldım yani ne şaka.
Lan adamı vuramıyordun.
Allah Allah öyle mi?
Abi ben seni kaldırıyorum abi.
Tamam kaldırsana sana zahmet ya. Vallahi yemin ediyorum var ya.
I'm recalling a teammate.
Düşman uzakta değil abi, yakınımızda ya.
Yok abi.
Thanks.
Yani senin kıyafetin olsaymış biraz bir şeyin olsaymış kaldırırdım yani.
Yok abi ben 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 hayatımda bu kadar iki tane max kızın bir araya geldiğini görmedim abi. Harbiden ikisi de max yani.
O ne demek abi?
<clears throat> Ne bekliyordunuz ki?
Gerçekten gerçekten maxsınız dostum. İşte bazı erkekler böyle size üç beş takılmak için birazcık yüz veriyor. Sizin de bir yerleriniz neyse. Ondan sonra kral geliyorsunuz burada yok fakirsiniz, yok şöylesiniz, yok böylesiniz. Neyse kral görüşürüz zaten.
E, fakirsiniz zaten.
E tamam da biraz önce gelip ay
Bak bir şey diyeceğim.
Fakir değil misiniz?
biz sizinle mi oynasak ben sizi korurum vesaire diyordu.
Fakirlik ya. Tamam normal korurum işte. Burada ne kötü bir şey ne var ki? Sonuç olarak hani sizi korumaya çalışıyorum burada. Kötü bir şey yapmıyorum ki ben. Sanki te- kızın telefon numarasını istedim. Bana bir oyun giydiriyor ha şatkan. Bana doğru gelsen şatkan burada buraya.
Ha bu arada telefon numarası demişken telefon numaranızı verebilirsiniz.
Al işte ya sen ne, ne şey bir insansın. Allah'ım ya Rabbim hala diyoruz ki sana olmaz. Biz böyle bir insanlarla mı oynayacağız? Zaten eşleşmeden nasıl
Cidden kıyafet.
Kral bak ben
geldiniz o da meçhul.
Tek bir şey soracağım. Kıyafet önemli mi yani?
ben
Para önemli mi bu oyunda? Bana göre para önemli değil.
hayır ben
Evet, çok
Kesinlikle
iğrenç
önemli.
önemli.
Bizim için çok önemli. Hele ki bu oyunu zaten para oynuyor.
Bir de siz erkeksiniz yani.
Para önemli.
ya işte
Aynen öyle.
Ya şimdi şu söyleyeceğim.
sorun orada oyunu para oynamıyor.
Bu oyunu bak bu oyunu tamam mı? İnsan para da yatırabilir, normalde oynayabilir ama lakin bu oyunu para oynamaz hiçbir zaman.
Dikkat et.
Ya siz çok konuşmayın. Hiçbir şeyiniz yok, tamam mı? Yani neyse.
Can basıyorum abi bir dakika.
Ne neyse kötü bir şey yok ki burada.
Ya Allah kahretsin.
Dur seni kaldırayım.
Kalk.
Kaldırmana gerek yok, benim zaten kaldırmam var.
Gel.
Ha tamam mı? Tamam, tamam.
Hı. Geliyorum yanına.
Ee, ben tam Pochinki oynuyorum o zaman.
Arkandan geliyorum.
Sen de o tarafa doğru gel.
Geliyorum.
Diğer arkadaş nerede bunun zaten?
Biz zaten nasıl yani eşleşmeden geldik ki bunlarla? Şaka gibi.
Yani hayatımda ilk başta sizi görünce gerçekten iyi kalpli bir insan sanmıştım da siz ne bileyim böyle değişiksiniz ya, cidden değişik.
Bilmiyorum ki.
Yok bir de şey diyorlar bana.
Biz böyleyiz, yapacak bir şey yok.
Aynen aynen. Telefon numaramı verince ne olacak?
Yani bir şey söyleyeceğim.
İyi insan mı olacağız?
Şş, tek bir şey soracağım. Sizin canınızı kimler yaktı da gelmişsiniz burada savunuyorsunuz kendinizi.
Ya bizim canımızı kimse yakamaz zaten.
Aynen. Ondan dolayı hemen tepki veriyorsun her şeye.
Ya ben sadece doğruları söylüyorum. Paranız yoksa bir öneminiz de yok bizim için.
Ha param olsaydı senin için nasıl bir önemi olabilirdi?
Kral bu hayatta Kral bu hayatta her şey para mı?
Evet, her şey para.
Aynen öyle para.
O zaman söyleyin de fiyatınızı bilelim dostum.
<laughs>
Biz kendimize fiyat biçmiyoruz. Ama bir fiyat biçecek olsa gerçekten çok değerliyiz.
Par- Sonuç olarak bir fiyatınız var ya.
Ya biz zaten telefon numaramızı verdiğimiz zaman senin de fiyatın belli olacak. Biraz önce istiyordun telefon numarasını.
Kral ben telefon numaranızı istedim ama yani sizi satın almak istememiştim.
This ends now.
Satın alabilirsiniz.
Harbiden çok boş bir maç olmaya başladı. Harbiden ha.
Paranız varsa satın alabilirsiniz.
Bak.
İşte sizin yüzünüzden.
Al işte. Paranı. Hala da sizin yüzünüzden diyorlar ya.
Hala para diyorlar abi adamlar ya.
Vallahi ha bak deminden beri
Elemanlar hala para diyor ya.
Paranız, paranız var mı?
açıkla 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 kendimizi yırtıyoruz. Hala yanlış para diyorsunuz ya. Belki var. O zaman ne yapacaksın? Bir şey diyeceğim.
E belki var.
Hadi diyelim param var.
E
Ne yapacaksın o zaman? Hadi buyur oradan.
No, ne mi olacak?
He.
Ne bileyim, olur bir şeyler yani belki.
Ya bak sizin yüzünüzden, sizin o işte bak paranız olsa hem bir öneminiz olurdu, yan yana oynardık.
Kaldırmaya gidiyorum seni. Kaldırmaya gidiyorum. Sakin ol. Sakin ol.
Öldüm işte sizin yüzünüzden.
Sakin ol. Bak seni kaldırıyorum şu an. Kaldırmaya gidiyorum bak. Ağlama iki dakika dur da.
abi kaldırma kaldırma. Kaldırma abi. Niye kaldırıyorsun onu?
İnsan, insanlık bizde kalsın kardeşim benim.
Yok abi kalmasın ya. Adamlar bir saattir para yok şöyle para böyle. Onları para kaldırsın. Bırak sen niye kaldır?
Tamam tamam ben veririm telefon numaramı. Sen ne şey yaptın? Ama biraz param da
I'm recalling a
Yok
olsun yani.
teammate.
kral. Benim öyle insanların telefon numarası ihtiyacım yok.
Help!
Ya Allah kahretsin ya.
Thanks. I'm recalling a teammate.
Gel sen de gel gel. Gel sen de gel gel. Gel.
Abi niye kaldırıyorsun?
Thanks.
Kaldırmasana gözünü seveyim ya.
La oğlum insanlık bizde kalsın ya. Gel şurada araç var.
Yok kral.
Şurada aracı binelim. Çıkalım.
Parası olmayan bir insanın insan olduğuna ne şurada. Neyse bir şey demeyeyim ben.
Ya bak hala e, bir şey söyleyeceğim. Konuyu kapatacak mıyız yoksa siz hala paradır odur budur derdiniz o mu yani? Ya da.
Ben paraya aşık.
Ee,
Ben de size aşık olmak isterdim ama hanımefendi siz paraya aşıksınız ne yazık ki. Yapacak bir şey yok.
işte.
Kim sürecek?
Sen sen hadi. Araç deseni güzelmiş ha.
Ya bak işte görüyor musun?
Şatkan al, şatkan al, şatkan al.
Ya tabii sende yoktur böyle
Teşekkür ederim.
Şey üç numarayı al, üç numarayı al bak.
şeyler.
Beni almadın, beni almadın.
Senin yok herhalde.
üç numarayı al, üç numarayı. Bırak ben kullanayım. Müsaade eder misin bana?
Dur gideyim de alayım bekle.
Beni alsana.
Acıdım şu an ya. Bak parası da yok ya koşuyor anca.
Gel şatkan.
Unutmuşum üç numarayı.
Ne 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 ne?
Gel şatkan. Sal.
Boş verin de dostum. Sizin bu para konusu var ya benim gerçekten çok uzun neyse. Para konusunu yapmamamız lazım.
Lan tamam.
Ama yapıyoruz işte.
Gel hadi ben kullanayım,
Siz bu
Niye durdun?
hadi atla.
araçla gelin.
Lan aracın benzini var zaten, oynarız beraber.
Hadi gel biz ikili araç yapacağız.
Gelseniz alo.
Yok biz sizinle oynamak istemiyoruz.
Yok biz ikili araç yapacağız.
Siz gidin.
Ne alaka lan?
Evet.
Bir dakika ne oluyor? Bir şey diyeceğim, siz niye şu an...
Gel.
Baba baba. Baba baba.
Geldim.
Abi abi bence abi bence bence bunlar seni tanımıyor.
Bir şey diyeceğim. <laughs> Ama bir şey diyeceğim.
Sen kimsin ki seni tanıyalım?
Siz <laughs> Şatkan ben kimim? Öncelikle senin ağzından duymak isterim.
E, fakirin tekisin işte.
Bu kim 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 olduğunu görmek istiyorsan arabadan in de göstersin dostum.
Şimdi bir şey diyeceğim. Şaka maka bir yana da ciddi ciddi sen gelip arabayla bana hava atmaya mı çalıştın?
Hmm, araba mı yarıştıracağım benimle?
Araba, araba yarıştıracağım seninle.
Kim
Evet.
Hadi.
Evet öyle.
in de göstersin
Hadi.
Hadi yarıştır da görelim.
dostum.
Hazır mısın?
Hazırım.
Nasıl ama desenim?
Ya <laughs> komiksin yemin ederim. Şu desene bak Allah rızası için.
Değil mi? Ama maalesef ki komik bir şey yok burada.
Şaka gibi.
Oo!
Komik bir şey yok ama burada. Ne yapacağız?
Güzelmiş aracın. Hani sen
Güzel.
Ben size ben size dedim.
fakirdin bu arada?
Ben
Ama
Değil mi yani?
ben ben size dedim.
Güzel bir şey.
Ben size demedim mi bu adamı tanımıyorsunuz diye? Demedim mi lan?
tamam.
Ne oldu lan?
Hadi. Bir şey diyeceğim. Seninle araç yarıştırıyorduk ya. Hadi yap bakalım.
Ben daha yeni numaramızı istiyordun lan.
Yani.
Sus sen de.
Tamam.
<laughs>
Hadi hadi. Araç yap araç. Çok konuşma. Şatkan ini şatkan.
İn, in de yapayım bari. İn, in.
Oo, şatkan da arttırdı.
Bendeki olanları göstereyim.
Hadi bakalım. Göster bakalım. Ne kadarlık bir paranız varmış görelim.
Başka var mı? Bir tane var bundan. Bir de diğerlerinden var işte. Bundan bir tane var.
Ne Allah Allah. Diğerinden ne var? Bundan mı var?
Evet, bundan var.
Yap bakalım ondan ne var?
Bu varmış sadece.
Ee hani ne oldu? Hani zengindi?
Ee, sen
Ay
Hani paranız vardı?
sen sen
tabii zenginiz canım, Allah Allah yani.
Bak bak bak.
Bizim de
Yani aynen
Şş,
kendimize göre var bir şeylerimiz.
öyle.
ben sana ben sana göstereyim.
Size iki araba var diye zengin mi oldunuz pardon da?
Aynen bak iki araba var diye. Bak bu arkandakini görüyor musun?
kral o zaman o zaman biraz da o zaman biraz da beni izleyin kral.
Yani
İzleyelim.
Hadi al sana set. Al. E, ne oldu? Az önce şey bir şeyler diyordunuz. Ya paradır puldur lan gelmiştim bir tane arabam var.
Al sana maskara. Bunda senden var mı? Bunda senden var mı?
yani
O zaman sana
Yok.
yok değil bizde böyle.
Olmasına da gerek yok zaten. Bende mumya var.
adam gidiyor lan.
Da niye böyle yapıyorsun?
He, artist yapıyorsunuz.
Ya bunlar daha yeni bize yavşamıyorlar mıydı hem?
Bir dakika, kimse sana
Evet yani.
Mesela bu ses
yavşamıyordu. Birincisi gelmiş buraya şimdi hiç öyle ağız mağaz yapma. Dur.
siz siz bizi tanımadan tamam mı?
Daha yeni, daha yeni benimle bizimle konuşmaya çalışıyordunuz yani.
Bir şey diyeceğim. Biz
Bak şimdi izle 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 burayı izle burayı izle burayı izle.
Aynen öyle yani.
Hop gördün mü? Hop gördün mü? Bir varız bir yokuz.
ne oldu?
Gördün?
Şimdi shotgun. Ay, shotgun gel abi.
Yani baksana kıyafetleri falan ne kadar
Ee, siz
Gel abi.
güzel.
tam tam ee, dur abi bir dakika durur musun? Son sözümü söyleyip böyle gidelim.
Tabi. Tabi.
Kızlar öncelikle size bir şey söylemek istiyorum. Ee, bu arada kızlar e, size az önce bir şey söylemiştim. Hatırladınız mı? Ücretiniz ne kadar tarzında. Şimdi size ücret olarak bu arabayı bırakıyorum. Hayrını görün. Hadi eyvallah.
<laughs>